Merhaba arkadaşlar, 2024 TYT soru çözümlerimize devam ediyoruz. İlk sorumuza bakalım. Ali, Burcu ve Can yayımlanacak olan okul dergisinin sayfa sayısını sırasıyla 27, 35 ve 39 olarak tahmin etmiştir. Her bir tahmin değeriyle derginin sayfa sayısı arasındaki farkın mutlak değerleri birbirinden farklı olmak üzere derginin sayfa sayısına en yakın tahminde bulunan kişi Burcu, en uzak tahmin bulunan da Can olmuştur. Buna göre derginin sayfa sayısının rakamları toplamı kaçtır diyor. Bakın burada Ali, Burcu ve Can var. Sayfa sayılarını da altına yazalım. 27, 35 ve 39 olarak tahmin etmişler. En yakın Burcu, en uzak Cansa o zaman 27 ile 35 arasındaki sayılardan 35'e yakın olanını almam lazım. Bu da ya 32 ya 33 ya da 34 olarak gelecektir. Peki hangisini almam lazım? Seçtiğim sayının da Can'a en uzak olması lazım. Demek ki biz buradan 32'yi almalıyız ki Burcu'ya en yakın, Can'a da en uzak olsun. 32 ile 39 arasındaki fark 7 iken 27 ile 32 arasındaki fark 5, 32 ile 35 arasındaki fark 3. Dolayısıyla da cevabımız 32 olarak gelecek. Bizden bunun rakamları toplamını istiyor. Cevabımız Bursa seçeneği gelecektir. İkinci sorumuzda her birinin içinde eşit sayıda elma bulunan iki tane kasamız var. A ve B sınıflarındaki her öğrenci bir elma alacak biçimde kasalardan birindeki elmalar A sınıfına dağıtıldığında bu kasada 3 tane elma kalmış. Diğer kasadaki elmalar B sınıfına dağıtıldığında ise bu kasada yeterli sayıda elma olmadığından iki öğrenciye elma verilememiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Bakın her birinin içinde eşit sayıda elma var. O zaman A sınıfımızı ve B sınıfımızı buraya yazalım. X tane elmam olsun. 3 tane elma kaldığına göre demek ki bu sınıf mevcudu x'in 3 eksiğine eşit. B sınıfında da 2 öğrenciye elma verilemediğine göre bu sınıfın mevcudu da x artı 2'ye eşit olarak gelecek. Şimdi şıklarımıza bakalım. Her bir kasada tek sayıda elma bulunmaktadır diyor. Bakın burada tek yaparsam tekten 3'ü çıkardığımızda, yani tekten teki çıkardığımızda sonuç çift olacaktır. Tekle çifti topladığımızda sonuç tek olacaktır. Zaten buradan çift bulduğum için sayıyı bu her zaman doğru değildir diyeceğiz. Bu iki sınıftaki öğrenci sayılarının farkı tek sayıdır diyor. X artı 2'den x eksi 3'ü çıkartırsak x'ler birbirini götürür. Bunlar da artı olacaktır. Dolayısıyla cevabımız 5 olur. 5 tek bir sayı mı? Evet, o zaman 2 doğru gelir. Bu iki sınıftaki öğrenci sayılarının çarpımı bir çift sayıdır diyor. Bakın şuraya tekrar yazayım. X eksi 3, x artı 2. Şimdi x'imizin tek olduğunu düşünelim. O zaman burası çift, burası tek gelecektir. X'in çift olduğunu düşünürsem burası tek, bu taraf çift gelecektir. Yani biri çiftken diğeri tek, biri tekken diğeri çift olacak. Dolayısıyla bu ikisinin çarpımı da her zaman çift olarak gelecektir. 3 de kesinlikle doğrudur. Cevabımız Denizli seçeneği olacak. Üçüncü sorumuzda bir mağazada satılan bir bulaşık makinesi, bir çamaşır makinesi ve bir buzdolabının maliyet fiyatları sırasıyla 18, 22 ve B TL'dir. Bu ürünler üçlü beyaz eşya takımı olarak birlikte satılmaktadır. Bu takım bir buzdolabının maliyet fiyatının iki katının 30.000 TL fazlasına satıldığında, bakın burayı tekrar okuyalım. Bu takım bir buzdolabının maliyet fiyatının iki katının 30.000 TL fazlasına satıldığında mağazada kar etmekte. Bir buzdolabının maliyet fiyatının 3 katından 20.000 TL eksiğine satıldığında ise mağaza zarar etmektedir. Buna göre bir buzdolabının maliyet fiyatını alabileceği tüm değerleri ifade eden eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakın üçü birlikte kaç bin lira yapıyor? 18, 22 ve B'den toplamda 40 artı B olarak gelecek toplam fiyatımız. Eğer buzdolabının maliyet fiyatının iki katının 30.000 fazlasına, yani B'nin iki katının 30.000 fazlası ne yapıyor? 2B artı 30. Bu şekilde sattığımda kar elde ediyorsam demek ki 2B artı 30 40 artı B'den büyük olacaktır. Attım B'yi sol tarafa, 30 da sağ tarafa, B'miz 10.000'den büyük. Eğer buzdolabının maliyetinin 3 katından 20.000 TL eksiğine satarsam bu sefer de zarar elde ediyormuşum. Demek ki 40 artı B daha büyük olacak. Nereden? B'nin 3 katının 20.000 eksiğinden. B'yi sola attım 2B. Eksi 20'yi karşıya attım 60. B küçüktür buradan 30 diyebiliriz. Yani B'miz 10'dan büyük, 30'dan küçük olarak gelecek. Bakın buradaki A seçeneğine bakacak olursak mutlak değerden kurtulmak için ne yapıyordum? Sınırdaki sayımızın bir eksilisi bir de artılısı arasına bu ifademizi alıyorduk. Her tarafa 20.000 eklersem B'miz sağ tarafımızda 30.000, sol tarafımızda da 10.000 olarak gelecek. Zaten bizim bulduğumuz sonuçta buna eşitti. Cevabımız Adana seçeneği olarak bulundu. Dördüncü sorumuzda santigrat derece türünden baz değerleri verilen eşit bölmelere ayrılmış aşağıdaki termometrelerden hangisi 15 derece sıcaklığı göstermektedir? Bakın C şıkkına bakarsanız zaten direkt cevabı görürsünüz. Burası bakın kaç bölme? 1, hemen şöyle çizeyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane bölme var ve 3. bölmede duruyorum. O zaman tam yarısı olduğu için zaten 15 derece olmalıdır. Cevabımız da Ceyhan seçeneği gelmelidir.
Son sorumuzda A ve B iki küme olmak üzere A birleşim B'mizin elemanları verilmiş. A fark B kümesinin elemanlarından ikisinin toplamının 8 olduğu, A kesişim B kümesinin elemanlarından ikisinin farkının 8 olduğu, B fark A kümesinin elemanlarından ikisinin çarpımının 8 olduğu biliniyor. A kümesindeki elemanların toplamı B kümesindeki elemanların toplamına eşit olduğuna göre A kesişim B kümesindeki elemanların toplamı kaçtır demiş. Bakın buradan hemen A ve B kümelerimizi çizelim. Şurası A, şurası B kümesi olsun. Şimdi ikinci maddeye baktığımızda A kesişim B kümesinin elemanlarından ikisinin farkı 8 olan zaten iki tane sayım var. Bir tanesi 9, bir tanesi de 1. O zaman kesişim kümesine 9 ile 1'i yerleştirdim. Üçüncü maddeye baktığımızda B fark A kümesinin elemanlarından ikisinin çarpımı 8'miş. Ya bu 8'e 1 olacak ya da 4'e 2 olacak. 1'i zaten yazdım. O zaman B fark A kümesine 2 ile 4'ü yazdım. Bunlar da gitti. Birinci maddemizde ne diyordu? A fark B kümesinin elemanlarından ikisinin toplamı 8'miş. Ne olabilir? 7'ye 1, 6'ya 2 ve 5'e 3 olabilir. 1 ile 2 gittiğine göre demek ki 3 ile 5'i de A fark B'ye yazdık. Kaç kaldı? 6, 7, 8. A'nın eleman sayılarının toplamı ile B'nin elemanlarının toplamı birbirine eşit olacaksa A kümesi 3, 5 daha 8, 1 daha 9, 9 daha 18 olarak geldi şu ana kadarki toplamım. B kümesini toplayalım. 9, 1 daha 10, 4 daha 14, 2 daha 16. Demek ki B'ye A'ya yazacağım sayıdan 2 fazlasını yazmam lazım. O zaman A'ya 6'yı, B'ye de 8'i yazarsam toplamları ikisinin de 24 olarak gelecek. O zaman A'ya 6'yı yerleştirdim. B'ye de 8'i yerleştirdim. 7'yi de nereye atacağız? Kesişim kümesine atacağız. Bizden istediği kesişimin toplamıydı. 9, 1 daha 10, 7 de buradan gelecek. 17 olarak cevabımızı bulacağız. Farklı bir videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.